Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncumuz Amsterdam'da yeni imajı ile fotolar paylaştı. Ben de aynı görüntüleri videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.